Affedersiniz. Ay pardon. Hoş geldiniz. Pardon. Merhaba. Dede? Pardon. Pardon. Özür dilerim. Pardon. Rukiye ne oluyor burada? Kim bu insanlar?
Mehmet Fikri amca grup kuruyormuş. Eurovision'a katılacaklar herhalde.
Saçmalama Rukiye. Annem nerede?
Bilmem.
Başlayabiliriz arkadaşlar.
Hadi hadi ben gidiyorum.
Başladılar işte.
Hah anne. Ben de seni arıyordum.
Ne var?
Nereye? Ay bekle ben de geleyim ha. Bugün burada kalmam mümkün değil.
Her dakika başımdasınız. Benim özel işlerim olamaz mı?
Anne ben ne yapacağım? Burada bunları mı dinleyeceğim?
Ne istiyorsan onu yap. Hep bana soruyorsun sanki.
Anne, anne.
Hah, ne var kızım? Hah.
Koş gel, büyük dedem gitar çalıyor.
Ah, bir tanem. O gitar değil. Ut. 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 Ut o. Hadi, hadi.
En uygun fiyat senin aldıkların Berk. E madem fiyatları almışsın, bağlantıyı da kurup işi halledersin artık.
Tabii hallederim abicim.
Başka bir konu yoksa toplantı bitmiştir.
Heh. Kolay gelsin beyler. Berk gelsene benimle, sana bir şey soracağım.
Tamam bir saniye abla, şu dosyaları toplayayım.
Hadi.
Ya tamam abla.
Gel. Baksana şunlara bir. Kastettiğim böyle bir şey değil mi?
Fena değil. Bak, bak bu muhteşem ama.
Ben de onu beğendim biliyor musun Berk?
Bak kırmızı filan tercih et. Sana yakışır abla.
Ya ciddi misin?
Ya tabii. Bak şuna.
Ne haber? İyiyim. Arkadaşlar kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun Gümüş Hanım, hoş geldiniz.
Hah, Gümüş de geldi.
Ah, geldin mi kızım?
Hoş geldiniz anne.
Bu sabahki sorunun yanıtını buldum.
Bu çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Şansıma Engin buradaymış. Yoksa seni beklerken sıkıntıdan patlardım. Bugün de lansmanınız varmış. Hiç söylemedin evde.
Ya, yani fırsat olmadı. Ondan.
Şeref Hanım, kusura bakmayın. Sizi görmek çok güzeldi. Bizim çıkmamız lazım. Lansmana az kaldı.
Zaten benim de yapacak işlerim var. Hadi kızım, iyi şanslar. Akşam konuşuruz ha?
Tamam. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Siz de arayı çok açmayın Engin Beyciğim ha?
Hı hı.
Galiba ben kızımın bir babası olması hevesine kapıldım. Sen de bir kızın olmasına.
Galiba. İkimiz için de büyük hayal kırıklığı oldu.
Neyse, medeni bir şekilde konuşup kararımızı verelim.
Evet, konuştuğumuz gibi. Bir an önce bitirmek en iyisi.
Tabii tabii. Bence de zorlamanın hiçbir alemi yok.
Tabii Defne'yi de düşünmemiz lazım.
Canım, ayrılıyoruz diye düşman olacak değiliz ya.
Herhalde canım. Defne için dost kalmalıyız.
Ya şimdilik kimseye söylemeyelim. Hatta boşanıncaya kadar.
Bana uyar. Ama Defne'ye söylememiz lazım. Hem de bir an önce.
Tamam.
Ama birlikte söyleyelim, olur mu?
Hı hı.
Bu gece baş başa bir yemek yeriz, orada söyleriz. Canım ne kadar mutsuz olduğumuzu o da görüyor.
Tabii.
Anlayacaktır mutlaka.
Hı hı. Akıllıdır benim kızım.
Tabii canım. Ah. Konuştuk, rahatladık vallahi.
<laughs> Evet ya, resmen sırtımdan büyük kalktı.
İyisin değil mi Pınar? Yani atlatabileceksin.
<laughs> Ben mi? Ben atlattım bile, sen kendine bak.